Hepinize selam arkadaşlar. Teardown'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden modlardan devam ediyoruz hatırlarsanız. Derken klasik <laughs> girişimi yaptım abi. Burada hatırlanacak bir şey yok. Modlardan devam ediyoruz. Yeni birkaç mod yükledim. İki tane hatta direkt söyleyeyim. Evet, şöyle bir gelelim. Acaba bulabilecek miyim? 30 tane mod içerisinden bir tane bilmem ne blade, yani bıçaklı bir şey yüklemiştim. Onu hatırlıyorum. Onun harici bir şey daha yükledim ama onu unuttum bak. Videoya girmeden bakıyorum ama sonra unutuyorum. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Şunu yapalım. Tamam. Telif yemeyelim de. <laughs> Ha şu. Oh. Oh oh shit. Oh. Gel. Dur bakayım. Oh oh shit shit. Ha geri de geliyor bu. O zaman ben şuradan koysam. Şuraya geçsem. Geliyor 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 geliyor. Usta biraz yanlış yerlere gittin. Gel. Yanlış oldu. Oh. Q'da E'de bir şeyleri var mı? Yok. O'da options'ları varmış. Red rounded, red sharp, green sharp. Ha, istediğim renk yapabiliyorum. Yani yeşil olsun. Cutting accuracy. Volume biraz kısılsın ama ya. Volume'ü çok. Launcher kalın. Ha. Bu da yeşil olsun. Dur bakayım. Hold damage, charge blade, launched, pull blade harder. Alt LMB yaparsak multiple moda geçiyormuş. Dur bakalım. Alt LMB. Left mouse button. Sol taraf işte. Ha, multiple dedi. Bir dakika. Ya olmuyor ki. Harbi oğlum olmuyor ki. Ha, olmasına dair bir şey yazsa keşke. Ha, böyle yapınca direkt işini al. Oha. Ha, sağ tıkla. Başka ne var abi? Tam bu olmuyor. Basılı tut orbit mod var. Spam launch blade. Bunları basılı tutarsak. Experimental multiple mod. Önce şeyi mi açmam lazım o zaman? Şunu mu açmam lazım? Açabildim mi? Evet, açabildim. Lan sikeyim, çok iyiymiş lan.
Oh. Hop. Hop. Güzel modmuş bu arada. Vallahi beğendim. Başka neleri var? Tamam, bunu yaptık zaten. Hold RM move artı kamera tilt launcher. Alt RMB wheel launched. Bunu yapamıyoruz. Şu help plane tam bunu da biliyoruz. MMB toggle cutting enable disable. MMB middle mouse button herhalde. Dur bakayım. Aa, basınca duruyor. Bayağı iyi lan. Dur, yanlış oldu. En alttaydı gerçi, değil mi? Aynen. Başka neyin var? Alt scroll. Change blade mode. Heh. Follow. Gravity follow orbit. Ananı sikeyim. Dönsün ama bu, bir dakika. Heh. Oha. Bas, bir dakika dur bakayım. Abi benim etrafımda dönüyor. Anladım. Of, çok iyi lan. Oğlum harbi bu bayağı iyi lan. Ha, eğimimi kaldırdığım yere değil ama harbi benim etrafımda. 10. oldu. Hepsini topladım. Orbit'in dışında ne var? Bir dakika. Follow. Bu takip eden. Başka ne var? Rigid follow. Tam anlayamadım onu. Aa siktir. Sağ tıka basılı tutunca böyle oluyor. Ananı sikeyim. Oğlum çok iyi yapmışlar lan modu. Böyle yatay atabiliyorum yani, öyle mi? Ah siktir. Dur bir dakika. Orbit. Bak şimdi. Aa, ama blade'ler bu sefer düz gidiyor. Tam 90 derece yaparsam düz dönenler olacak mı? Olmuyor. Ah lan. Yalnız mod bayağı iyi lan. Vallahi top 5'e koyarım ben bunu. Ya bayağı bayağı iyi çünkü. Başka neleri var abi? Get within too many blade catch blade. Ha, 2 metre yakındakileri direkt sağ tıkla yakalıyoruz. Yani daha uzağa giderse gelmiyor herhalde. Blade mode alt artı scroll. Evet, bunları fark ettim abi. 3 tane var. Çok kaotik ve çok şeymiş. Okey. <clears throat> Bu bayağı iyi ama. Bu bayağı iyi. Şu an bayağı iyi gidiyor. Oo, dur bir saniye. Dur. Şimdi yüklediğim öbür mod. Acaba nerede? Harbi lan, bir tane daha mod yükledim ben bunun yanında. Da bunun yanında buna yaklaşamaz bile. Şuna bak. Oğlum çok iyi lan. Dur bakayım.
Ha, korktum yani şöyle görünce dedim Revenge Katana'ya ne olmuş? Emine, emine, emine. Charge, Ice, Scorpion, Grenade bunlar değil abi. Super Rail, Sengan Lightning. Bunlar değil. Hiç değil. Hiç. Dur bakalım. Portal, Acid, Trouble, Mega Gun, LASER Gun, Shinrai Tensei, Magnetizer, HADUKEN, Disruptor, Chidori, Echo Launch, Armageddon Fizika. Allah Allah. Harbi lan nerede? Ha, şurada gördüm abi. Pellet Gun. Böyle bir şey bu da. Bu da böyle bir şey. Baya yakın şey ama. Dur bakayım. O'da moda bir şey var mı bunun? E'de, Q'da, C'de, X'de, Z'de. Veya sağ tıklamada. Yok. Sadece böyle. Çok yakın mesafeymiş lan ama. Baya yakın mesafeymiş yani. Bu haritada değirmenden başka bir şey var mı bir de kaleden? Ha, bir de köprü falan var. Kapıya mesela geldim. Fena değil aslında. Da yani ha uzak mesafeden atınca bir ufak yakıyor diyorsun. Ama belli bir mesafe. Hala yakmadı. Şimdi de şey yaptı. Ya çok OP değil. Shotgun mantığı, tam shotgun mantığı bu asıl işte. Ama yani shotgun da bu kadar kısa değil ki bu. Şu zincire ulaşır en azından amına koyayım. Zincire de ulaşmıyor. Ama patlatması keyifli yani bunda bir şeylere. İyi patlatıyor yani. Yani. Değirmene bir gidelim bakalım. Şimdi bende yakacak bir şeyler vardı değil mi? Dur bakayım, önce asit gun'la bir deneyelim bakalım. Şu silahın çok daha eritici olmasını isterdim ya. Neredeyse hiç yapmıyor çünkü görevini. Üf. Öf. Anasını siktik ortadan. Oy. Vallahi güzel ya. Oh. Wow. Evet geldim. Steam güncellemesinden dolayı crash yedim abi. Neyse bir şeyleri remove'lamadan sıradaki haritamıza bir geçelim bakalım. Bir şeyler remove'lanabiliyorsa burası çok FPS yiyor demektir. Bakalım. Şöyle bir yüklemeyi başlasın. Biz de görelim. Önceki haritayı bu arada 10 üzerinden 6 veriyorum. Onu da söylemiş olayım.
Çok hoşuma gitmedi ama çok kötü de değildi. Oğlum ben buralara aleve veririm lan. Dur bakayım. Neyle çok rahat buralara yıkmadan aleve verebiliriz acaba? Oğlum o şey demin nereden geldi elime? O en altta değil miydi? Dur bakayım. En altta olması lazım çünkü onun. Aynen. Şimdi usta ben neyle yakabilirim burayı? Onu arıyoruz şu an. Railgun, Rasengan, Lightning. Dun, dun, dun. Tamam, bu da değil. Evet, evet, evet. Bu da hiç, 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 hiç. Bom. Bom. Ateş düştüğü yere yakar motherfucker. Bom. Hem şöyle evlerin içinde gezmiş oluruz. Şöyle surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Her yere atıyorum amına. Birazdan bu şehri söndüreceğiz adamım. Sakin ol. Söndüreceğim. Anasını siktim ortalığın. Evet işte bu. Yalnız adam mimarisini çok iyi yapmamış mı lan şehrin? Harbi diyorum. Adam bayağı iyi yapmış ya. Surprise motherfucker. Evet şimdi nerede Süpermen'imiz? Ben geldim. Yanmayın. Yanan yerler sönüyor ama bu oyunda çok çabuk ya. Sön bakayım. Oha lan. Süpermen'den güçlü mum. Vallahi helal olsun. Süpermen geldi kardeş. Ya da şununla söndürelim. Biraz daha şey olur. Aynen bununla. Bu biraz daha gerçekçi söndürdüğü için haliyle. Ulan bir yakalım dedik amına koyayım. Her yer sönmüş bizden öne kadar ya. Vallahi her yer sönmüş arkadaş. Böyle bir şey olamaz. Huzursuz oldum. Çok huzursuzum. İstediğim yıkıma ulaşamadım. Ha şuralar yanıyor. Benim adım Uçan İtfaiyeci. Bizde ortam böyle. Üst sınıfız biz kardeşim. Parayı da ona göre alıyoruz tabi. Oh. Birader şöyle bir sön bakayım. Tamam. Bu ev söndü. Sıra burada. Şu an itfaiyeci iş başında.
Surprise motherfucker. Tamam, burada da bir şey yok. Amına koyayım, ben söndürene kadar zaten buralar sönmüş. Oo, bu bayağı büyük. Bu bayağı büyük. Ben damn. Aç içeri. Birileri var mı? Artık yok. Olsa bile artık. Sön, sön. Sön ulan. Güzel, buralar da söndü. Oh fuck. Sön ulan, sön. Ben bu haritaya 10 üzerinden 8 veriyorum bu arada. Hatta 9 lan, ne 8'i. 10 vermememin sebebi biraz küçük tabi haliyle yani. Koca map'e biraz az ev yapmış ama işleri dolu. O yüzden işte 9 oluyor. Sön ulan, sön. Aklıma çatılarda gezerken Assassin's Creed değil de Thief geldi amına koyayım. Oh, oh shit. Oh. Bu niye sönmüyor lan? Usta şu kapı denilen şey açılabilir mi? Teşekkürler. Bence gayet güzel bir söndürme işlemi oldu. Bir yerler hala yanıyor. Evet, olabilir ama yanıyor çünkü biz oraya geçmediğimiz için yanıyor. Selamünaleyküm kardeşim. Oo, <laughs> burada ev kalmamış ama. Neyse söndürelim, yan taraflara sıçramasın abi. Söndürelim. Böyle helikopterden söndürüyormuşçasına. Wow. Güzel. Oğlum bitmiyor lan harbi. Sön lan. Güzel, bu da söndü. Fuck. Güzel. Sön ulan sön. İyi yangın başlatmışım ama ha. Valla benden iyi kundakçı. Sön. Sön artık. Bir yerler hala yanıyor ama bu evi söndürdük. Oh, oh shit, shit. Oh shit. Oğlum bura harbi sönmüyor lan. Şurayı söndür önce. Şuraları da. Oo, bayağı iyi yanıyor ama ha. Valla oyunda bir yanma mekaniği koymuşlar. Üf diyorum yani. Hala bir yerler yanıyor. Ah, kıçım yanıyor.
Tamam mıyız? Burada başka yanan bir şey yok değil mi? Evet. Tamam, yanan başka bir bina kaldı mı? Vallahi bitirdik gibi. Wow. Yoktan bir yerler hala yanıyor gibi. Şunun içi yanıyor. Bu sorun teşkil ediyor kardeşim. Aç şurayı, aç. Açsana lan. Allah, burası yanmıyormuş. Ateş istemiyoruz kardeşim. Aha. Aha, buranın üst katı yanıyor. Geldim. Fuck. Tamam ya, başka bir şey kalmadı. Şuraya bir atlayayım bakayım. Duman neyden çıkıyor buradan? Ay, buradan çıkıyormuş bak. Baca avcısı hop. Surprise motherfucker. Ateş yok lan bu köyde. Ateş yok. Kötü anılarımız var. Güzel. Let's go. Of, buradan Iron Man'le çıkmak ne kadar havalı hissettirir acaba? Dur bakayım. Dur bakayım şöyle. Fena değil. Fuck this shit ama.
Unibeam ready, sir.
<clears throat> Aha. Bir şey yok ya, bir şey yok.
Fully charged.
Fully charge. Dur bakayım, bizde şey vardı değil mi? Object gun. Objeyi değiştir bakayım. Bot. Heh. Gibi gibi. Amına koyayım. Ben iyiyim. Ama öyle bir hızlı atıyor ki amına koyayım. Yani bunu değiştirebiliyorduk sanki bir yerden ya. Hızını. Hatırlamıyorum ama bir yerden değiştirebiliyor olmam lazım. Ya botu atıp bir sürmek istiyorum bir. Buna kodumu. <laughs> Ya hayır. Semi truck. Oh. Sürülebilir olarak değil mi bu? Yo ha, sürülemiyormuş lan bunlar. O zaman al amına. <laughs> Amına kodum. Oh. Oh, oh shit. Arkadaşlar tank. Buyurun. Yeni yangınlar. Sön. Artık bir köy kalmadı gerçi de sön. Sön ulan.
Hadi şunları da söndürelim, sonra bölümü kapatalım artık. Şöyle o biraz fazla yükseğe atmışım. Üf, ne söndürdük be. 40 yıldır yanıyor bu ateş, böyle sönme görmedi. Hadi. Esnaf şey olursa. Neydi o amına? Unuttum lan. Aa, cümleyi unuttum. İtfaiyeci. Evet, esnaf itfaiyeci olursa. Üf. Tamamız. Şuradan gel bakayım. Güzel. Oh, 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 şey, şey. Güzel. Usta daha neresi yanıyor amına? Daha yanan bir yer var mı? Henüz gözükmüyor diyelim biz. Şu bacaya şöyle bir girerim. Yok lan ateş mateş bu şeyde, köyde. Ama siz beni buradan çıkartmamakta kararlı mısınız? Peki siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz abi. Şuradan dur. Oğlum. Siz bilirsiniz abi. Oh. Maksimum kaça kadar çıkıyor peki? Oğlum kaç tane atabiliyorum? 40 oldu amına koyayım. Bir değse çökecek herhalde PC amına koyayım. Oy, gitgide daha da çevreme dağılıyor çünkü. 50 yapalım. Bunların sikeyim. <laughs> Oy. Şuna bir bak. Şuna bir look. Ananı sikeyim. Tamam topla topla topla. Allah Allah. Your frame rate is low dedi. Direkt şeyi söyledi bak, çözümü söyledi. Dedi ki orta mouse butonuna bas bakayım dedi. Dur bakayım. Basınca ne oluyor? Yo, ben yapmışım, okey. Orta mouse butonu sadece şuydu ya. Oo, hem yanıp hem şey olmuyor demek ki. Sön. Sön. Sön ulan. Sön ulan.
Daha var mı? Daha var mı? Şurada var. Sönün, sen de sön, sen de sön. Oğlum burayı daha bitiremeyiz vallahi sabah akşam. Neyse, Teardown'un bu haftaki bölümü bu şekildeydi. İ butonundan ve açıklama kısmından bazen koymayı unutuyorum i butonunu ama açıklama kısmında kesinlikle bulabilirsiniz. Neyse, benim çekmiş olduğum bütün Teardown bölümlerine ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Bay bay.